Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rushkz. Bugün karşınızda yepyeni Battle Royale oyunu The Finals'la beraberim. Turnuva modundayız şu anda. Yanımda her zaman gibi Ruby var. Bir de tanımadığımız bir adam var. Ben Heavy oynuyorum. Aha, takım çok iyi. Heavy oynuyorum. Ruby Light oynuyor. Medium. Heavy bildiğiniz üzere yani daha böyle hayvan gibi. Ama kostümüm öyle gözükmüyor. Evet Ruby'cim, oyun hakkındaki yorumlarını alalım hemen.
Çok hareketli, zor biraz. Ama güzel yani.
Bu ne lan? Ha.
Alışması zor biraz ama.
Biraz alışması zor, evet. Yani bir de bence ben vuruş hissini beğendim.
Vuruş hissi iyi bence, mekanikler de iyi.
Aha, şimdi biz geliyoruz. Bak bak, kalp yapacağım. Başlıyoruz. Abi yeni Battle Royale oyun çıkıyor. Çok heyecanlanıyorum ben ya. Arkadaşlar şimdi şöyle. Ha bak, knockout zone'da oluyoruz. Bak, knockout'a düşmememiz gerek. Vault'u almalıyız. Vault'u almalıyız. Çabuk. Alıyor muyuz? Bunda Vault alınca da para geliyor diye hatırlıyorum. Close betasında yani. Arkadaşlar ben çok seyrettim bu oyunu. O yüzden biliyorum birazcık. Aynen bak 1000 geldi. Yok bir daha gelmiyor, dur. Biz hangi takımız lan? Biz mavi renk değil miyiz? Evet biz maviyiz işte, 1000 geldi. Abi pompalı tüfekle vurdu ya. Bir de arkadan canlıyorlar piçi. Aa, iki tane respawn coin'im var. İki kere doğabiliyorum sadece. Aha, orada adam var, orada adam var. Lan adamı görmedin mi?
Gördün mü? Belki kaçarım dedim.
Bir şey söyleyeyim sana, AK çok iyi ya. Oğlum bizim parayı al gidip. Cash out yaptı herifler. Bizim herif çok iyi oynuyor. Başlıyorum abi. Respawn coin'i harcadım mecbur. Seni kurtarırım ben ya.
They looked a bit jet-lagged out there.
Kurtaramadık. Onunu sikeyim. Ne oluyor oğlum, ben niye vuramıyorum adam? Bir dakika arkadaşlar, şunu bir medium'a çekeceğim. Birazcık sanki böyle bir hafif yayın açın şey yapınca birazcık şey yaptı gibi. Video kaydına başlayınca birazcık kas.
Abi tournament zormuş.
Birazcık zor. Permanent.
The Jet Setters are back.
Yes, güzeldi.
Team respawned.
Permanent zor abi. İkiye alabiliriz gidip. İkinci parayı alıp, bak ikinci para burada duruyor. İkinci parayı alıp gidip koyalım B'ye.
Great move there by the Jet Setters, stealing that cash out.
Definitely not a defensive
A'ya çok yakınız. A'ya da gidebiliriz. Bilmiyorum ki ne yapalım.
There, advance.
Permanent birazcık harbiden zor ya. Çalmamız gerekiyor parayı.
The Steamrollers, team wiped.
It seems
Kurtaracağım ben seni. Ananı sikim, nereye gittin? Ya bu pompalı herif çok fena ya. Abi paramız da gidiyor her öldükçe.
Abi çok garip ya.
The Steamrollers are back in play.
Oraya bir sürü bomba atmışlar, alamadım şeyi. Zehir bombası çok güçlü ya.
Üf, aldılar aldılar. Burayı aldılar. Bizim diğerini hemen almamız gerekiyor. Hemen. İkiye gideceğiz abi. 2. Let's go 2.
Dogs might prove to be the runt of the litter this round. They're in danger of being eliminated from the tournament.
Bunu bir 2'ye al. Hemen B'ye koş abi. Hemen.
This is exactly what the Jet Setters needed. They pocketed our first cash out.
Jump pad ready.
Bu jump pad koydu herif. Çok güzel. Burada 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 burada. İçerideyiz. Aa, zipline'lar kırılabiliyor. Gel gel burada burada gel.
Jet Setters are starting to soar. They're unlocking Vault 3. The Big Splash are catching a cash out.
Tamam, onlar unlock yapsın. Wall tree sıkıntı yok.
Setting a barricade.
Almalıyız abi parayı.
Halftime. The tension is rising by the minute.
<laughs> Çok iyi duruyor.
Uh-oh, only one contestant left for the Steamrollers.
Bak onlar 15K var. Onu kim takacak ama önemli olan o bir de. Oğlum 4 dakikada olur değil mi bu? Biraz yavaş.
Bu olmayacak ha.
A wipeout and a setback for the Steamrollers.
O zaman tamam biz kazanırız ki.
Rolled up like an old carpet.
3000 paramız var oğlum bizim. 2 ilk 2 çıkıyor yukarı.
Jump pad here.
Bak herif jump pad koydu oraya, çok mantıklı amına koyayım. Giren ölüyor. Giren zıplıyor.
Cash out in progress thanks to the Jet Setters. Placing a cover! The Steamrollers are rejoining the match.
Tamam birinci alıyor. Birinci alıyorsa çok iyi, biz kazanırız. Ama buraya rushlayacaklar büyük ihtimal. Birinci oraya alıyor diye. Ayak sesi var, geliyor.
At the finals, our contestants need to be prepared for anything. Let's see which team to deal with our upcoming event.
Öldürdük birini.
Let's see how our contestants adapt to the sky being a threat now.
Alırsak biter. Aldık aldık, artık kimse tutamaz bunu. Helal be çocuk be. Kusuluyor helal. Yes!
Completed a cash out.
4 4 4'e gidelim. Ya da C'ye gidelim. C'ye C'ye. Ya da adam öldürelim.
A new vault. This is going to get very interesting very fast.
Ne yaptın? Nasıl zıpladın lan öyle? Ha senin şeyin vardı.
Here today with plenty of technique on display. It's given us goosebumps.
Indeed, Scotty, you can almost there as the teams try to outmaneuver each other.
Çek çek çek. 4'ü çek, 4'ü çek. Geldim 4'e.
Ben C'ye gidiyorum abi.
Orayı mı çalacağız?
Çalacağım ben.
Geldim.
E nasıl aşağı ineceğim lan?
The Steamrollers are pouring into Vault 4.
C'deyim.
The Steamrollers have lost all but one contestant. Let's see whether they adopt a more defensive strategy.
C. <laughs> Bombayla kıracaktın oğlum orayı.
Giremedim oraya.
Gitti zaten C.
Payday for the Jet Setters. Cash out complete.
Dörde gidiyorum.
Alamazlar ki 15.000 artık. Bir dakikada alamazlar.
Vault just appeared. Let's see who grabs that cash.
Arkanda adam var. Ah. Ha, bir tane respawn coin'im var. Onu da kullanayım son bari. Hatta bir dakika kaldı. Ben bu takımla ölüme giderim. Ölüme.
Time is flying by. Our contestants have one more minute to earn their fame.
Diğerleri niye hiçbir şey almamış ki?
Kardeşim alamadılar. Alamadılar.
Ne oluyor lan, bir ses geliyor. Tamam bitti ya maç. Artı bir dakika mı?
Thanks to the Steamrollers.
Lan cash out'a koyunca artı bir dakika geliyormuş. Koş.
I'll need to get somebody to walk my virtual dog because this match is heading into overtime.
Seni ben kaldırayım mı? Neredesin? Oha çok uzak. Cash şeyin yok mu? Doğma.
Yok.
He.
Neyse 10 saniye bekliyorum abi.
Ha, yine doğabiliyor musun?
Yani respawn available in 4 diyor.
Kestim birisini.
The Steamrollers will need to reboot. Team wipe.
Bayağı yedi de öldüremedim. Ananı sikeyim öldüm.
The Big Splash are unlocking a vault.
Ruby belki beni kaldırabilirsin lan. Oo.
Smoked out.
Aa tamam diğerleri çaldı oğlum birinci.
30
Ha sen bunu mu alıyorsun? Helal lan.
seconds to change the game.
Bu vermiyor mu puan?
Veriyor. Ya vermiş işte oğlum, 15K almışız zaten. Koymana gerek yok bir yere ya, kazandık. İkinci tura, ikinci tura, ikinci tura. Let's go. Let's go.
Seconds.
Ruby 22K taşıyor abi cebinde.
The clock has stopped.
Qualify!
Just witnessed.
Yalnız adamlar birinciden 48K aldı. Onlar biraz tehlikeli ekip.
Top of the standings in this round.
The Jet Setters.
The Jet Setters will be the ones to try to keep on the ground in the next match.
Bunlar kim bizi?
Sonuç olarak biz. Şimdi iki knockout round 2'deyiz. Sonra final round'a geçiyoruz. Buradaki ilk iki final round'a geçiyor. Çok iyi abi ya.
Burada 2-2 olmak zor bence de.
Zor abi çünkü diğer ekiplerden gelenler ikilileri de geliyor. Hani en iyi 4 kapışıyor.
Ama bence oyunu biraz daha şey yapsınlar, böyle geliştirsinler falan. Manyak bir şey olur bu yani. Devam eder.
Apex'ten iyi bence. Yani aynı mantık.
Apex'ten.
Onun kadar hızlı ama çok daha.
Evet, sadece yıkılıyor mıkılıyor binalar. Bir de para çalma olayı güzel ama tabii sinir bozucu şey de var. Sonuna kadar getiriyorsun, adam geliyor steal yapıyor, çalıyor.
Ya abi o zaman yani öbür türlü de şey olur. Çaldım bir kere bitti yani.
Ha, tabii.
The Ultra Rares, Jet Setters, the Shock and Awe, and finally, the Big Splash.
Oha, çok iyi koltuklar. Ve biz. Ruby sessiz olun diyor. Sessiz olun buradayım diyor. Bıcırık buradayım diyor. 1.50 boyu var. 1'e mi? 2'ye mi? 2 daha yakın. 2 2.
With reduced visibility, our contestants are looking for a midnight snack and lots of cash.
Oy oyun ne kastı amına koyayım.
This round, the arena takes elevation and motion to the extreme, with cash out stations floating high and cash boxes on the move.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Up, down, left.
Ona basınca 1000 veriyor abi. İlk basınca çok güzel. 1000 para 1000 paradır.
The Big Splash are jumping in, unlocking Vault 2.
Nereden? Aa, görünmez mi gelmiş piç? Onu da sikim, ben de öldüm.
It's sink or swim time.
Kılıç çok kötü ya.
One respawn coin mi?
Contestant left for the shock and awe.
Adam ölürse öyle gidiyor hocam.
Looks like the Jet Setters have landed at Vault 1.
<laughs> Ha, respawn in available. Ha oğlum bir tane var ya.
Danger, danger. The Ultra Rares are currently at risk of being eliminated.
Ah, Team Wipe'da eksi 300 diyormuşuz.
Complete team wipe for the Big Splash.
No need for towels. They've been left high and dry.
Couldn't have said it better.
Abi de 7 dakika oğlum bu. Hani bir kere aldın aldın.
Alan aldı o zaman o şu an G-Knight hangi takım?
Hayır, takacak ya şimdi. Biz orada çalacağız abi.
Zor vallahi ya. Onların bıçakçısı çok iyi.
The Big Splash are back.
İki tane para var. İkisi de gidiyor bir yerlere. Dağ'a mı gidiyor? Ne yapıyor amık? Arkadaşlar bu sırada oynamak isteyen olursa bizimle takım olarak açığız. Üçüncü birisi.
The Jet Setters have just hit the gas to pull ahead.
Bak koydu adam. A'ya gidip koydu.
The Jet Setters are looking to make a name for themselves. First cash out started.
Çok uzak ya.
Oğlum gidene kadar zaten süre bitti lan.
Aynen.
Ouch!
Knockout zone'dayız. Knockout zone'dayız. Ruby ölme. Ölme.
Rocket!
Long-awaited return to the arena for the Ultra Rares.
Vay öldüm amına koyayım ya. Ben çok kötü oynadım. Aa yine mi team wipe? Alamıyoruz. Ruby koş. Koş koş koş. <laughs> Ölürsün oraya atlarsan. Koş. Ah.
Kaçamadım ya.
Camı kırman gerekiyor da. Knockout olacağız gibi ya. Çalamadık yukarıdaki parayı. Ah be abi be.
A zaten aldı oğlum yani.
O zaman B'ye mi gideceğiz şimdi?
İkiyi işte ikiyi kim nereye götürüyorsa.
B oğlum başka yok ki zaten.
O ikiye herkes gidecek ama.
B'ye herkes gidecek. Herkes.
The Jet Setters are playing for keeps.
Koydular.
They snagged the match's first cash out.
Koyacaklar yani şimdi. Çok yakınlar. Aslında 3. cash out çıkmış. Onu alıp C'ye mi götürseydik lan?
Rares have commenced a cash out.
Neyse çalalım hadi ya. Sen ne yapıyorsun? Dedektif bir şeyler yapıyorsun.
Bir şey yapmıyorum.
Senin etrafında bir şeyler dönüyor mu?
This could get shocking as the Shock and Awe are trying to avoid a full team.
Ölme be kardeş.
Ay, arkamdaymış.
Seni kurtarmaya çalışacağım da. Buraya nasıl çıkacağım?
Destruction and mayhem characterize the first half of this match. I can't wait for what comes next.
Siktir git lan. İyi oynadı piç ama ha. Ah! Seni alacak mı işte? Yok abi yok.
The reboot.
Yani arkadaşlar yapamadık. Bir tur atladık.
They could find themselves in
Sonuncu olduk bir de ya.
Ne?
troubled waters now.
No arguments here.
Sonuncu olduk.
Sonuncuyuz abi şu anda. Hala çalabiliriz ama çok zor. Bunu 18 hasar nasıl vurdun lan?
<laughs> Yani bilmiyorum.
The Big Splash are rejoining the match.
Initiating a scan.
Çalayım mı ben onu peki tamam.
Çal.
Call for fireworks.
With first-class finesse, the Jet Setters just stole a cash out, leaving their opponents grounded.
Big rewards from a risky move.
Çal Ruby.
Sending a frag! Sending a frag!
Abi bir yardım olsa. Ucundaydı.
Bu ne amına koyayım, bıcırık var arkamda.
The Ultra Rares will need to reboot. Team wiped.
Too bad. Because winning is the true selection.
Yok abi yapamıyoruz. Üçüncü olacağız. Ay, dördüncü. Yapamadık abi.
Kim aldı?
The cash out just went to the Jet Setters. Can they extend their streak to 3 in a row?
Ha, adamlar mı aldı?
Birinci takım yine aldı. Bu zaten Jet Setters bizlere bir 48K yapar.
Smell of a fresh vault in the arena. The Ultra Rares are back in action.
Bu arada 2000 ha yani.
Evet abi ya.
Shock and awe.
3'ü alıyorlar abi. 3'ü aldıkları için 1000 daha mı aldılar? Ne yaptılar? Amına koyayım ya.
A good match so far, and I have a feeling the contestants much more destruction ahead.
Aslında bir takımın team wipe yapsak alırız belki ya.
Oh boy, Scotty, I hope our virtual insurance plan covers this kind of chaos.
Aha önümüzde lan.
RPG fire!
Vursanız oğlum şunu. Öldürün birisini. Lan oğlum belki yaparız. Şu 15K'yı alın, 15K'yı alın.
Here we go. The coming event will surely put the adaptability of our contestants to the test.
Götürün C'ye.
Brace yourselves, folks. This match will be decided in time.
Öldürdüm.
The Jet Setters are initiating a cash.
Seni kurtaracağım, seni kurtaracağım. Geliyorum.
We have a surprise for any contestant that remains still for too long. And it's not a pleasant event.
Amına kodum bıcırı. Siktir git.
It's an enormous laser beam.
The Shock and Awe are re-entering the arena.
Para nerede? Amına koyayım.
Now the Big Splash's last contestant is trying to avoid elimination and a full team wipe.
Abi aşağı bırakmışlar. Hepsi koruyor parayı orada.
Nerede lan? Direkt öldüm. Yok abi yapamadık.
The Big Splash will need to
Yani elimizden geleni denedik arkadaşlar ancak zaten hasar tablosu her şeyi anlatıyor abi.
Turn the tide, Scotty.
1000, 2000, diğer 3000, 4000, 3000.
Ya ben şeyi alsaydım olurdu da alamadım.
Steel.
Son anda orada çalıyordum.
Bıcırıksın sen. Çalacaksın abi.
Oğlum koruma lazım orada şey için.
Ne oluyor lan? Oha ne kastı amına koyayım.
Tuzak mı kuruyorlar buraya ya?
Ne oluyor oğlum? Hayatım başıma yıkıldı resmen.
Folks. The last member of the big splash needs to be calculating before jumping into
Abi şeyin ben anladım şimdi ya. Tuzak kuruyorlar şeye.
30 seconds to go. Our contestants are still bringing the action.
Oha biz gitgide düştük. Neyse arkadaşlar yani bu maçta böyle oldu.
And there's another vault of teams.
Bence gayet güzeldi bu sırada. Yani oyun çok zevkli. Ben çok eğleniyorum <laughs> oynarken. Ama
Cash out'un oraya tuzak koyuyorlar. Sen çözmeye gittiğin zaman gidiyor.
patlıyor.
Patlıyor.
Biz de koyalım.
Bizde yok ki o. Hangi hero koyuyor bilmiyorum.
It's all over, folks. That's a wrap.
Knockout olduk ya.
Soaring to the top of the standings, the Jet Set.
Yani canımız sağ olsun. Ne diyeyim? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video beğendiyseniz videoya bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve Twitch'teki canlarıma gelmeyi hemen hemen her gün canlı yayındayız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.